Doğru reklam. Yine en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Doğru reklam nedir? Doğru reklam sürekli kazanç elde ettiğiniz ve size getiri sağlayan aslında reklamdır. Ölçülebilir bir reklamdır. İnsanlar e-ticarete başladığında, online bir iş yapmaya başladıklarında reklama ne kadar para ayıracağım, ne kadar maliyet tutar, ne kadar gider tutar diye aslında düşünüyorlar. Halbuki reklam bir maliyet değil, reklam daha çok kazanç elde etmenin bir aracıdır, bir yoludur aslında. Siz doğru reklam vermeyi öğrendiğiniz andan itibaren paranızı kesinlikle çöpe atmazsınız. Yani doğru reklam, kredi kartını çıkar, Instagram'daki öne çıkar butonuna bas demek değildir. Doğru reklam vermek için öncelikle doğru reklam vermenin aşamalarını tamamlamanız gerekiyor. Tamamladığınız andan itibaren deneme reklamlarıyla önce doğru reklamı keşfetmeyi e, sağlıyorsunuz. Doğru reklamı tespit ettiğinizde de direkt bununla ilgili daha da bütçelerinizi arttırarak çalışmaya başlıyorsunuz. İşte zaman içerisinde e, bu yapılar sizi daha da besleyecek hale geliyor. E, direkt bir T L'yi üç alırken bire beş almaya, bire on almaya, bire yirmi almaya başlayacak şekilde ilerlemenizi sağlıyor. Onun için reklama sadece kredi kartını çıkar, gönderiyi öne çıkar butonu olarak bakmamak gerekiyor.